Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından bir anekdot anlatayım. Şimdi Efendimiz sayarken kişi Müslüman olduktan sonra en faziletli ibadetlerden bir tanesi, hatta ikinci sırada gelen kişinin Allah yolunda cihad etmesidir. Allah rızası için kendi bedenini, bugün şehit olan, Allah yolunda gazi olan, vatanını, milletini ve dinini savunmak için gazaya çıkan kimselerin bir şekilde kendi kanlarını, kendi canlarını Allah rızası için, vatanı için, dini için canını feda eden kimselerin kelime-i şehadetten sonra yapacakları en önemli, en faziletli ibadet nedir? Allah rızası için Allah yolunda cihad etmektir. İkinci ibadet bu ya. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebük seferine çıkıyor. Tebük seferini Gazvetül Usra olarak geçer. Peki bu sefer ne anlama geliyor? En zor seferlerden bir tanesi Peygamberimizin. Peygamberimiz gazveye çıkıyor ve en imkansızlıkların olduğu seferlerden bir tanesi. Yani yokluğun böyle en fazla hissedildiği savaşlardan, cihatlardan bir tanesi. Böyle bir sefere çıktığında sahabilerden bir tanesi, bir sahabi bu sefere katılamıyor. Bu sefere katılamıyor ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ordusuyla beraber Tebük seferine çıkıyorlar. Tebük seferi yapıldıktan sonra dönüşte Medine'nin girişinde bu sahabi, savaşa katılamayan sahabi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına varıyor koşarak. Çünkü bir kimse mazeretsiz bir şekilde genel bir sefer ilan edilmişse o sefere katılmak farz-ı ayındır. Her Müslümanın üzerine farzdır. Böyle bir sefer. Bu sahabi katılamamış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eline eteğine sarılıyor. Ya Resulallah, ya Resulallah, ben Tebük seferine katılamadım. Tebük seferinde sizle beraber bulunamadım diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sahabiye soruyor, diyor ki seni bu seferden geri bırakan, katılmamana sebep olan şey neydi? O sahabi cevap veriyor değerli kardeşlerim. Diyor ki ya Resulallah, benim ailemin, çoluk çocuğumun yiyecek evde bir lokma ekmeği yoktu. Yiyecek evinde bir lokma, geçimini sürdürecek, karınlarını doyuracak bir lokma ekmeği yoktu. Ben de bu sebeple savaşa, gazveye, Tebük seferine katılamadım. Ailemin geçimini kazanmak için Medine'de kaldım diyor. Sizce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne cevap verdi? Gazveye katılamamış. Farz olan bir gazve. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sahabinin ellerini görüyor. Hani köylerde çalışanlar bilir, şu eller nasıl tutar? İşte anlat tutmaktan, bilmem işte şeyi tutmaktan, eller nasıl tutar, kazma kürek tutmaktan.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sahabinin ellerine gözleri ilişiyor ve Peygamberimiz ellerini o sahabinin ellerini şöyle tutuyor. Diyor ki işte diyor cehennem ateşi bu elleri yakmayacak, bu ellere dokunmayacaktır diyor. Niçin mi? Çünkü sadece ve sadece o niyetle gazveye katılmama niyeti de yine Allah rızası içinde. Ailesinin geçimini sağlamak içindi. Helalinden kazanıp helalinden ailesinin karnını doyurmak içindi. Bizim de niyetimiz böyle olursa eğer, gerçekten niyetimizde, kalbimizde, gönlümüzde bu niyet olursa Rabbim bizlere onun mükafatını kat kat verecektir. Buradaki terazimiz de artacak ve dolacaktır. Ahirete de dolu bir şekilde gideceğizdir.